Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yepyeni harfler öğreneceğiz. Eğer ilk videodaki harfleri güzelce öğrendiyseniz artık yeni harfler öğrenmemizin vakti geldi. Hadi şimdi hazırsanız başlayalım. Ne kadar da değişik bir harf. Sanki kamburu çıkmış gibi iki büklüm olmuş. Acaba bu harf ne? Hadi gelin ipucuna bir bakalım. İpucumuza bakalım. Burada bir dede var. Dedemiz de tıpkı az önceki harf gibi eğilmiş. O zaman bu harf ne olabilir? Evet, tabii ki de dedenin D'si. D harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. D. Aa, az önceki harfe ne kadar da çok benziyor. Ama üzerinde bir tane noktası var. Sakın ha karıştırmayın. Az önceki dedenin D'sinde hiçbir nokta yoktu. Ama burada bir tane nokta var. Bu küçücük sevimli noktayı acaba biz neye benzeteceğiz? Hadi ipucumuz gelsin. Aa, ne kadar da güzel bir arı. Arı ne kadar da güzel uçuyor. Peki nasıl ses çıkartıyor biliyor musunuz? Arı sesini bir düşünün bakalım. Bizim ipucumuz arı sesi. Evet, arılar nasıl ses çıkarır? Zzzz diye. O zaman bu harfimizin ismi Z. Z harfi. Hadi şimdi dikkatlice birlikte söyleyelim. Z. Hmm, bu harf de az önceki harflere çok fazla benziyor. Sadece o kadar da kambur değil. Biraz daha düz gibi. Acaba bu harf nedir? Hadi gelin ipucuna hep beraber bakalım. Aa, burada bir radyo var değil mi? Siz radyoyu biliyor musunuz çocuklar? Radyoda güzel hikayeler okunur, şarkılar çalar, haberler olur. Biz buna radyo diyoruz. Bakın radyonun antenine az önceki harfe benziyor. O zaman ipucumuz buysa harfimiz ne olabilir? Evet, tabii ki de radyonun Ra'sı. Ra harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Ra.
Aa, ama bu da diğerlerine çok benziyor. Nasıl ayırt edeceğim? Hmm, evet, öbürleri kadar kambur değil ve bunun da üzerinde bir tane noktası var. Arı gibi Z olan harfe ne kadar çok benziyor. Acaba bu harf ne? Hadi gelin ipucuna bakalım. Aa, zebra. Ne kadar da tatlı bir zebra bu. Hmm, hem de bir harf gizlenmiş arkasına. O zaman ben sanırım tahmin ettim. Hadi gelin bakalım. Tabii ki de zebranın Z'si. Bakın arı gibi Z demedim. Z. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Z. Ben bu harfi çok seviyorum. Çünkü bu harf benim baş harfim, biliyor musunuz? Ve biz bunu bir şeye benzeteceğiz. İpucumuz gelsin bakalım. Aa, burada bir sepet var. Tıpkı az önceki harf gibi sapı var. O zaman bu bir sepetse harfimizin ismi ne olabilir? Tabii ki de S harfi. S harfinin de bir tane kardeşi var, biliyor musunuz? Birazdan onu da öğreneceğiz. Ama sakın ha kardeşiyle karıştırmayın. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Sepetin S'si. S. İşte karşınızda kardeşi. Bunun üzerinde üç tane noktası var. S'den farkı bu. Sakın ola karıştırmayın. Acaba bu harfimizin ipucu ne olabilir? Hadi gelin beraber bakalım. Ama bir ipucu vereyim. Çok seveceğinize eminim. Hmm, ne kadar da güzel şekerler var burada. Hem de bir, iki, üç. Hem de şemsiyenin üstünde. Şemsiye ve şeker. Aa, tahmin ettim. Hadi gelin bakalım. Tabii ki de şekerin, şemsiyenin Ş'si. Ş harfi. Hadi birlikte söyleyelim. Ş. Sıra geldi yeni harfimize. Bu harfimizin de bir tane kardeşi var. Yine bu harf noktasız. Kardeşinde nokta var. Noktasız olan bu harfimizin ipucu neymiş bakalım. Aa, bu bir sakız. Sakızı şişirdiğinde aynı az önceki harfe benziyor. İpucumuz buysa harfimiz ne olabilir? Tabii ki de sakızın sa'sı. Sa harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Sa.
Evet, şimdi de kardeşimiz olan noktalı harfi görüyoruz. Bu noktalı harf de hepinizin bildiği bir şey aslında. İpucunu gördüğünüz an tanıyacağınıza eminim. Hadi bakalım. Tabii ki de Da harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Da. Tebrikler çocuklar. Yepyeni bir sürü daha harf öğrendiniz. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek için hadi gelin bir kez daha tekrar edelim. Evet, harfimizi ve ipucunu birlikte görüyorsunuz. Bu harfimiz neydi? Bizim eğilen yaşlı dedemizdi. D harfimizdi. Biz bu harfi gördüğümüz zaman aklımıza dede gelecekti. Hadi birlikte söyleyelim. D. İşte D'nin kardeşi ama üstünde bir tanecik noktası var. Küçük, sevimli bir sevimli bir arı. Ve arılar nasıl ses çıkarırdı? Z diye. Evet, Z harfi. Hadi şimdi birlikte söyleyelim. Z. Şimdi de diğer harflere benzeyen ama onlar kadar eğik olmayan harfimiz. Yanında da eğlenceli radyomuz. Bu harfimizin ismi de Ra harfiydi. Evet, radyonun Ra'sı. Hadi birlikte söyleyelim. Ra. Şimdi de Ra'nın kardeşine geldi sıra. Üzerinde bir tane de nokta. Ayrıca Z harfine de benziyor. Hem kendisi hem sesi. Tabii ki de yanında bir zebra var. O zaman bu harf zebranın Z'si. Z harfi. Hadi söyleyelim. Z. İşte benim baş harfim olan harfimize de geldik. Sizin baş harflerinizi öğrendik mi çocuklar? Görebildiniz mi? Onlar da sizin en sevdiğiniz harf olabilirler. Bu harf S harfiydi. Sepetin S'si. Hadi birlikte söyleyelim. S. Şimdi de S'nin kardeşi. Üstünde de var üç tane noktası. Tabii ki de şeker görüyorum. Şemsiye görüyorum. O zaman bu harf şekerin Ş'si. Şemsiyenin Ş'si. Hadi birlikte söyleyelim. Ş.
Aa, işte yine o harf. Bakın sakızı şişirdiğimizde aynı bu harfe benziyor. O zaman sakız varsa sakızın sa'sı. Hadi birlikte söyleyelim. Sa. Şimdi de sa'nın kardeşi. Yani sa'nın noktalı hali yanında var da. O zaman bu harf dağın da'sı. Hadi birlikte söyleyelim. Da. Bravo çocuklar. Bu yaptığımız tekrarla da harfler iyice pekişti değil mi? Şimdi güzelce bunları öğrenelim. Öğrenene kadar iyice izleyelim. Daha sonra yeni videoya, yeni harflerimize geçelim. Aferin size. Sizi çok seviyorum. Güzel güzel çalışın, Kur'an'ımızı öğrenin, tamam mı?